A bir Capital'den herkese merhabalar. Güzel bir cuma günü geçirmenizi diliyorum. Bugünkü konuğum Paritegrium Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol. Hocam hoş geldiniz. Sizi yine burada ağırlamaktan çok mutluyuz. Merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Harika. Aynı dileklerle ben de çok e, sevgi saygılarımı iletiyorum Ankara'dan. Güzel bir yıl olsun iki bin yirmi üç yılı e, A bir Capital izleyiciler için.
İnşallah bol kazançlı olsun ki şu an sanıyorum bir iki gündür biraz zor bir süreçten geçiyor borsa yatırımcısı.
Evet.
Ee, biz de programımız genelinde buna de, e, yer vermeye çalışacağız ağırlıklı olarak. Sevgili izleyicilerimize hatırlatalım, programımız interaktif. Yani bu da demek oluyor ki sizlerden gelen soru ve yorumlarla biz bu programı yapıyoruz. E, hisse bazlı, hisselerdeki teknik analiz bazlı konuşmayacağız bu programda ama genel olarak sektör, borsa, önümüzdeki dönem risk iştahı değerlendirmeleri yapacağız. Programımızı eğer paylaşırsanız, beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Biz de böylelikle ne kadar çok kişiye eriştiğimizi, ne kadar çok kişinin sorularını yanıtladığımızı öğrenir, mutlu oluruz. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum sorularınız ve beğenileriniz için. Hocam e, dün borsada yüzde yediden fazla kayıplar oldu ve endeks devre kesici uyguladı. E, bugün de beş bin puanın altına geriledi gün içinde.
Evet.
Tekrar bir toparlanma çabası olsa da günün ilk yarısı en azından son derece dalgalı geçti. E, bu geri çekilmeleri neye bağlarsınız? Özellikle buradan başlayalım, devam edelim.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii ki öncelikle şunu ifade etmemiz gerekiyor. Ee, her zaman borsa uzun vadeli yatırım ama özellikle e, V I O P piyasalarında olsun, diğer piyasalarda olsun biraz da e, toplumdaki finansal okuryazarlık beklentisi. Yani herkesin hemen para kazanma arzusu, kazandığında hemen satışa getirme riski e, biraz oynaklığı beraberinde getiriyor ki yılbaşında e, iki bin yirmi ikinin tamamında borsa e, çok büyük getiriler kazandırdı. Yani yüzde yüzün yüzde iki yüz civarında bir overall'da bir kazanç getirisi oldu. Şimdi dünkü harekette birincisi kar satışlarının etkisi var. Diğer taraftan panik satışlar. Nedir panik satış? Alım sırasında o anki bir e, piyasa beklentisindeki düşüşün daha da artacağı, diğer taraftan siyasi söylemler, politik risklerin bir miktar e, öne çıkması e, ve her şeyden önemlisi belki de özellikle kredili satışlardaki durum. İşte ters repo işlemlerinin vadesinin bir özellikle Ocak ayının sonuna kadar uzatılmasına rağmen ters repo işlemleriyle ilgili belli kısıtlamaların getirilmesi. Bunları toparlayacak olursak e, bir miktar satışın çok hızlı bir şekilde aksiyon aldığını görüyoruz ki özellikle dün bence en büyük risk e, küçük vadeli yatırımcıların Panik satışların da etkisiyle satış e, hedeflerini arttırmaları ve, ve bu ister istemez piyasada yüzde yedilik bir düşüşü beraberinde getirdi. Şimdi bugün bakacak olursak evet bir miktar toparlanma var ama bunu e, seninle Aralık ayındaki sohbetimizi de hep dile getirmiştik. Evet yine iki bin yirmi üçün tamamında Türkiye'de Borsa İstanbul e, rakipsiz olmaya devam edecek. Ama burada artık önemli olan hisse seçimi. Burada artık önemli olan sektör seçimi. Dolayısıyla e, ben açıkçası e, bugün açıkçası bir beklentim vardı. Yani yukarı doğru hareketle kapanacak. En azından yüzde ikilik bir artış önümüzdeki süreç için olumlu ama tekrar düşüş olsa bile şunu hiç unutmamak gerek. E, politik riskleri çok fazla bence artık fiyatlamamalı kanaatindeyim. Yani burada bizim için öncü gösterge uzun vadeli riskler. Nedir uzun vadeli risk? Fed'in faiz artış kararı. Diğer taraftan pandeminin etkisi, Avrupa'nın resesyona girip girmeme süreci. Dolayısıyla bunu küresel anlamda toparlayacak olursak hala Borsa İstanbul'un ben olumlu seyrin devam edeceği ve burada önemli olan ihracat, önemli olan sanayi sektörü, bankacılık sektörü ki dün yüzde yedinin üzerinde düşen bankacılık sektörü şu an tekrar artıya geçmiş durumda. Bunlar olumlu seyirler ama diğer taraftan şunu söylemek istiyorum. Biz sonuçta ekonomistiz, politikacı olmadığımız için böyle çok ciddi söylemler olmadığı sürece bence piyasa katılımcılarının bir miktar bence rahat olması kanaatindeyim. Çünkü aşırı risk ki bunun biraz önce de aynı şekilde altını çiziyorum. Küçük yatırımcıların panik satışları da bence dünkü satışlar açıkçası etkili oldu gibi gözüküyor.
Ee, şimdi dün aslında haber akışı da oldukça yoğundu. Yani e, Sayın Erdoğan'ın erken seçime ilişkin bir e, açıklaması oldu. Aslında çok uzunca zamandır sosyal medyada kamuoyu...
Şimdi bu fiyatlanıyordu.
E, evet, yani bu zaten dahildi değil mi?
Bu fiyatlanıyordu yani. Biliniyor.
Çünkü konuşuluyordu bu zaten.
E, tabii. E, bu aralıkta da konuşuluyordu, harika. Yani bu çok önceden konuşuluyor. Bu piyasa için bence negatif de değil. Yani neden negatif değil? Ben, biz bunu hep seninle sohbetlerimde dile getirdik ki kişisel görüşüm bu. Ben fiyat, e, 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 özellikle seçimlerin erken olması kanaatindeyim. Çünkü ne kadar erken olursa biz bu riski fiyatlarsak önümüze bakmak zorundayız. Dolayısıyla dünkü Sayın Erdoğan'ın erkene alma mesajı bence negatif olarak algılanmamalı kanaatindeyim.
E, peki şimdi gün içinde endeks bir beş bin puanın altına indi ya, tabii yatırımcıda da, ki biz bunu Ankara'daki seminerimizde de konuşmuştuk sizinle, yeni profilin biraz daha deneyimli borsa yatırımcısı olmamasından mütevellit paniğe daha açık olmasından bahsetmiştik.
Evet. Çok, çok. Ve yabancı yatırımcı sayısı da az. Bu da bence büyük bir etki yaratıyor.
Evet.
Evet, dolayısıyla biz bu kadar sert satışları ve panik çıkışlarını görüyoruz. Endeks peki dört bin puanın üzeri, e, altına, özür diliyorum, beş bin puanın altına iner mi? Yoksa beş bin puanın üzerinde artık konsolide oldu, dört binler çok da söz konusu değil diyebilir miyiz?
Şimdi tabii yine dediğim gibi çok kritik bir süreç ama şunu ifade etmek isterim ki burada öncü sektör şu an bankacılık sektörü diye düşünüyorum. Sanayi sektörü diye düşünüyorum. Dolayısıyla beş binin altından ben dün, dün akşam da açıkçası bir miktar alım geldiği kanaatindeydim, kişisel görüşüm. Ki bunları sizlerin yorumcularla zaten sohbetlerinizde de takip ediyoruz. Ben bugünü pozitif olarak kapatacağımız düşüncesi hakimdi. Dolayısıyla dört binler test edilse bile ben sanki bir miktar destek dört bin dokuz yüzden alım geldi kanaatindeyim. Yani dört bin dokuz yüzün ben biraz destek olduğu seviyesi hakim ama şunu ifade ediyorum. Şu anki konjonktür en azından bunlara açık. Yani bu bir hafta sonra tekrar bir düşüş olabilir. Çünkü borsada gerçekten bir kar realizasyonu gerekiyordu. Ama özellikle belirttiğim gibi küçük yatırımcıların panik satış yapmaması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Çünkü biz her zaman bunu Ankara seminerinde de dile getirdik. E, Bu bir düşüş alım fırsatıdır. Ne için alım fırsatıdır? Dünkü yüzde yedilik düşüşü bekleyip belli bir süre sonra kar marjı koyup satmak gerekiyor ama bu muhtemelen e, bugün bir toparlanmanın sanki başlandığı tarafındayız ki on beş yirmi gün önce de aynı sıkıntı oldu biliyorsun, Borsa İstanbul tarafında bir toparlanma oldu ki on yedi Eylül, on iki Eylül, on dört Eylül zamanında da sanırım böyle bir risk yaşandı.
Evet.
Dolayısıyla bu riskleri biraz piyasa katılımcılarının da beklentisiyle ve dediğim gibi burada çok büyük küçük yatırımcı var, olumlu, ama bu yatırımcıların sayısı da artacak. Bu da olumlu. O zaman bu kadar yatırımcının arttığı bir ortamda piyasa reaksiyonlarında bir miktar soğukkanlı olmak gerekiyor ki hala trendin enflasyonun da yüzde altmış yedi nokta altmış yedi civarında, altmış dört nokta yedi civarında kapattığımız burada, yani yüzde altmış beş civarında kapattık. E, yılın sonunda iki bin yirmi üçte de hala yüzde otuz beş kırk, yüzde kırk beş bandında bir enflasyon beklentisi hakimse hala burada bence borsanın rakipsiz olduğunu söylemek istiyorum. Sadece sektör ve hikayesi olan şirketlerin ön planda olması gerektiği kanaatindeyim.
Şimdi soracağım o sektör ve hikayesi olan hisseleri de. Bize daimi izleyicilerimizden Sercan Bey selamlar göndermiş, Vural Bey selamlar göndermiş size özellikle.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Ee, elçiye zeval olmaz, biz de iletelim madem öyle.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi dediniz ki artık bu noktada e, hisseler ve sektörler önemli olacak dediniz. Sürece baktığımızda hangi sektörlerde yatırımcının biraz daha doğru pozisyonlanması, kalması ve o sektöre güvenmesi gerekir?
Şimdi tabii ki hep Türkiye'nin geneline bakacak olursak turizm sektörünü ele alalım örneğin ki beklenti yılın başında neydi iki bin yirmi ikide? Çok zor bir süreç. Turizm kötü geçecek. Savaşın da etkisiyle e, yeteri kadar kapasite olmayacak. Ancak pandemiye rağmen, Çin'deki pandemiye rağmen, Rusya-Ukrayna savaşına rağmen e, kırk beş kırk, kırk, elli milyar dolara yaklaşan, belki Aralık ayı daha da kuvvetli gelecek. En az kırk beş milyar dolarlık bir gelir elde ediyoruz turizmde. Sonuçta turizm sektörü olumlu. Yani bütün sektörler açık olumlu, olumlu ama inşaat hariç demek istiyorum. Çünkü inşaat sonuçta bir kırılgan yapıya sahip ama sanayi sektörü, bilişim sektörü, yenilenebilir enerji kaynakları gibi, gıda sektörü, perakende sektörü, bunların hepsinin önünün açık olduğu kanaatindeyim. Burada sadece önemli olan husus şu. Türkiye'nin makroekonomik verileri ile de Borsa İstanbul e, ilintili olmalı. Yani burada anlatmak istediğimiz husus şu. Şimdi bugün on altı otuzda bir Fed'in e, özellikle Amerikan tarım dışı istihdam verisi gelecek ki güçlü bekliyorum ben.
Evet.
Yani iki yüz binin üzerinde iki yüz beş, iki yüz altı da gelebilir, iki yüz iki de gelebilir. Ama güçlü bir veri neyi beraberinde getirecek? Sıkı para politikasına devam eden bir Fed. E şimdi dolar endeksi demek ki artmaya devam edecek. Şimdi bu neyi beraberinde getiriyor? Evet, Türkiye üretmek zorunda. Diğer taraftan seçime kadar dolar T L stabil kalabilir. Bunu biliyoruz. En azından kur korumalı mevduattaki para hala bir miktar kayış var. Bu muhtemelen borsaya kayıyor ama burada önemli olan eğer ki
Ciddi satış var hocam o tarafta. Kur korumalı mevduat.
çok büyük bir satış var. Aynen.
Evet.
Zaten yine seninle sohbetlerimize dile getirmiştik. Ben kur korumalı mevduatın olmaması gerektiği kanaatindeyim. Hala dile getiriyorum. Çünkü K K M ile biz dolar T L'yi durduramayız. K K M ile biz geçici olarak dolar T L'yi durdurabiliriz. Dövizi durdurmak için veya dövizi dengelemek istiyorsak bunun e, yönü ihracattır. Şimdi dolayısıyla demek
Zaten bir acil durum önlemi denmişti. Yani böyle kısa vadeli bir şeydi ama hala hayatımızda.
kesinlikle geçici. Hala hayatımız. Şimdi o zaman ne oluyor beklenti? K K M'deki beklenti ne? Kur artık stabil kalıyorsa mevcut bankaların verdiği faiz yeterli olacağı için bir yön arayışı söz konusu. E şu an yön arayışı tabii ki borsa ama tabii ki borsadan kastım şu. Burada önemli olan e, hissenin değeri, e, belki buradaki piyasa fiyatı da çok önemli. Çünkü piyasa fiyatını siz kendiniz o anki e, arz talebe göre belirliyorsunuz. Bence en büyük risk bu. Yani şunu da bence ifade etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki süreçte, yani ben e, biraz sesli konuşuyorum, çok sesli konuşayım. Euro bölgesi bir resesyona girebilir. Yani Euro hala resesyona giriyor. Çin pandeminin artık et, olumsuz etkisinden çıkmak istiyor. Normalleşecek sanırım sekiz Ocak itibariyle tamamen serbest kalıyor. Şimdi demek ki risk iştahı artacak. E, Avrupa'da bir resesyon beklentisi hakim ise bizim sanayi sektörü Avrupa'nın pazarını alıyor. Daha da almak zorunda. Yani bu bizim için olumlu. E, üretim olursa bu borsaya da olumlu yansıyacak. Yani böyle düşündüğümüz zaman borsanın her zaman düşeceği beklentisine ben katılmıyorum. Sonuçta Avrupa'daki risk, kapasite kullanımının altında e, üretimlerin devam etmesi bizim Türk sanayicisi için bir olumlu senaryo. Bunu biz piyasadaki aktörlerde de olumlu senaryo olarak kabul edebilirsek, e, yanı başımızda Çin hala e, risk iştahını arttıracak bir unsur olarak yaratırsa bu da bir e, en azından ticaretin e, artması açısından olumlu. Dolayısıyla bu seviyelerde dikkate aldığımız zaman gıda sektörü olsun, inşaat sektörü olsun, e, perakende inşaatı konuşalım. Sonuçta inşaatta da evet kamu kurumları, kamu bankaları destekli bir yeni evin projesi hayata girdi. Her ne kadar şu an piyasa fiyatlarının altında e, bir faiz oranları verilse bile, kredi maliyetleri yüksek olsa bile bu da bir inşaatta kıpırdanmayı beraberinde getirecek. Ama diğer taraftan biraz önce anlattığımız gibi eğer Avrupa bölgesinde bir kapanı, kapasite kullanımındaki düz, düşüşü Türkiye fırsata çevirirse, Çin'deki pandemiyi Türkiye fırsata çevirirse ki bölgesel güç hala, yani Rusya-Ukrayna savaşından Türkiye fiyatlanıyor, olumlu fiyatlanıyor. Savaş çok kötü, çok üzüntü verici bir süreç ama tahıl koridorunun etkisi, jeopolitik konum, e diğer taraftan enerji, enerji dışa bağımlılık, arz güvenliği şu an Türkiye arz güvenliği sorununu çözdü. Bulgaristan ile yapılan anlaşma da bence çok önemli BOTAŞ tarafından. E şimdi hal böyle olunca, aynen hal böyle olunca enerji sektörü için de olumlu.
Evet, enerji.
O zaman peki biz niye olumsuz bu kadar fiyatlıyoruz? Ya ben bunu açıkçası biraz anlamakta endişe ediyorum. Anlatabildim mi? Yani eğer ekonomi tarafından bakacak olursak bu sektörler orta ve uzun vadede tabii ki kar realizasyonu olacak. O zaman yüksek kardan siz alacağınıza düşük maliyetlerle alıp beklerseniz orta uzun vadede stratejinin bence genele yayılması söz konusu ki şunu da belki belirtmemiz gerekiyor son olarak.
Evet.
Belki bu düzeltme bir ay sonra olacağını şimdi olması en azından yüzde yedilik bir düşüş. Evet çok büyük bir kayıp ama düşüşün biraz erken alınması önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul için bence e, iç açıcı bir olumlu seyir'i beraberinde getirecek tarafındayım. Ama yine de tabii temkinli olmakta fayda var.
Ee, arkadaşlarımızdan rica edeyim. Hocam sanki teknik çalışıyor gibi çünkü desteğe dokunup oradan geri dönüyor diye bir yorum vardı. Ee, sevgili hocam ne der? Bir onu değerlendirmiş olalım. Ee, Hocam teknik çalışıyor gibi çünkü desteğe dokunup oradan toparlanıyor. Aynen öyle. Ne dersiniz, öyle mi?
Şimdi tabii böyle desek bile çok da fazla bu tip risklerde teknik ve e, desteklerin e, yorumlamak çok zor. Yani burada alım seviyesi için uygundur demek risk, satım seviyesi uygundur demek de risk. Ama tabii ki teknik temeller uygunlaşmaya başlasa bile bir miktar rasyonel düşünmek gerekiyor. Ama dünkü satışın pek açıkçası teknik ve temelle ben açıkçası e, pek bağdaşmadığı kanaatindeyim. Yani dün yüzde yedilik düşüş biraz bence paniğin de etkisi. Evet söylemler olabilir ama e, çok da fazla karamsar olmamak gerekiyor. Çünkü dün eğer teknik ve destekler eğer biz çalıştırsaydık yüzde yedilik düşüşü çok fazla biraz abartı olarak görüyorum. Yani bir anda ne oldu da dün yüzde yedilik bir düşüş hakim oldu. O yüzden şu an olumlu seyrin en azından teknik seviyelerde de dikkate alırsak yine dört bin dokuz yüz olarak ifade edeyim. E, Borsa İstanbul'da dört bin dokuz yüzden bir destek gelip yukarı doğru hareketin en azından şu anki seviyelerin de olumlu geçtiği kanaatindeyim.
Şunu çok önemsiyorum. O yüzden hani hiç bölmeden böyle dikkatle dinliyorum her defasında. Sevgili izleyicilerimize de söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, özellikle de yeni yatırımcının çok olduğu bu atmosferde şu çok kolay. Hocam Ereğli ne olacak? Hocam işte Petkim ne olacak?
<laughs>
Ya bunların analizi yapılır. Çok basit. Bunu çok zaten yüksek kalitede de yapan bizim araştırma ekiplerimiz var. Ama orada bir balık tutmayı da işte öğrenmek, yani hangi finansal koşullar, hangi hareketlere sebep olur, neyi tetikler, işin bu anlamdaki matematiğini de böyle kıymetli hocalarımızdan öğrenelim.
Çok.
Onları e, alalım lütfen hafızaya. Çünkü bu sizin strateji oluşturmanızda da aslında en doğru stratejiyi kendiniz oluşturacağınız için çok önemli olacaktır. E, finansal koşulları okumayı, finansal okuryazarlığımızı artırmayı çok önemsiyorum. Onu da bir not olarak düşmek istedim. Hocam bir şey eklemek ister misiniz?
Ee, çok teşekkür ederim bu güzel sözlerin üzerine. Ek olarak tabii şunu da belirtmemiz lazım. Yani dediğim gibi tek bir hisseye odaklanmak çok büyük risk. Yani herkes aynı hisseyi konuşuyorsa e, bence burada büyük bir risk var. <laughs> Yani sonuçta bir de olayı o boyutta düşünmek lazım.
Evet.
Ve belirttiğin gibi e, sepetleri yani e, on yumurtayı hep aynı şekilde ikişer ikişer dağıtıp riskleri hedge etmek lazım. Ki bunu sen çok güzel ifade ettin. Yani tek bir hisseden alım, Petkim ne olacak, Erdem ne olacak gibi böyle konuşmaktansa e, sektörün tamamına e, global olarak bakmak olumlu. Aynı şeyi ifade ediyorum. Türkiye seçime kadar bu tip atmosferler olsa bile borsanın yönü hala yukarı. Neye yukarı olduğunu şöyle söylemek lazım. Şöyle, şu bir risk, evet, yani şu an başka bir finansal araç kalmadı. Yani kur stabil, faizler düşük. E, şu an arsa fiyatları, ev fiyatları gerçekten çok uçmuş durumda. E, K K M'deki çıkan para bir, bir yere gitmesi lazım. E, bir miktarda tabii ki borsa burada alıcı ama öncü gösterge iki bin yirmi üçte enflasyonun kısa vadede yüzde onları yirmilere düşeceğini görmeyeceksek ki yüzde yirmi çok iyimser iki bin yirmi üç için, o zaman borsanın yönü şu an alternatif olarak yukarı doğru gidiyor. Bu seçimden sonra da yukarı doğru gidebilir. Yani bir de olayın bu boyutunu da belki konuşmak lazım. Yani seçimden sonra ne olacak? Ne olursa olsun sonuçta borsa uzun vadeli yatırım stratejisidir. Eğer ki biz dünyadaki global ekonomiye katkı bulunacak katkı sağlarsak sanayide, tarımda, istihdamda, teknolojide Türkiye'ye her şekilde olumlu senaryo yansır gibi gözüküyor. Ek olarak ama şunu belirtmemiz gerekiyor. Siyasi söylemlerin çok olumlu olması gerekiyor. En azından bölgesel risklerin de aza indirilmesi gerekiyor. Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin rolü belli, hala olumlu. Orta Doğu tarafında da dengeleri sağlayabiliyoruz. Avrupa'dan gelen veriler de olumlu Türkiye açısından. Amerika ile ilişkilerimizle konuşacak olacak son derece olumlu süreç devam ediyor. Dolayısıyla orta ve uzun vadede bu belirtileri dikkate alarak, yani hisse hisse kağıt kağıt konuşmaktansa global konuşmanın borsa için bence daha büyük olumlu seyir getireceği kanaatindeyim.
Ee, şunu da merak ediyorum. Şimdi konusu konuşmuşken yine gıdada da yurt içinde önemli başlıklar var. Birçok zincir marketin belli ürünlerde fiyat sabitleme uygulamasına gittiğini gördük.
Hatta indirime geçen var bazı marketlerin yüzde kırka varan.
Evet, evet. Tarım kredi marketlerinden daha e, artık böyle yüksek oranda kampanyalar yapıyorlar. Şu açıdan da sanıyorum önemli oldu. Geçtiğimiz günlerde e, Sayın Bakan da bu davranışlarını takdir ettiğini ve diğer firmalardan da benzer davranışı beklediğini açıklamıştı. Gıda sektörü hisselerinde bunun bir yansımasını görür müyüz?
Kesin görürüz diye düşünüyorum. Yani biraz kesin tabii çok iddialı olur ama olması gerekiyor. Çünkü neden? Sadece tarım kredi kooperatifleri marketleri dışında özel marketlerin de bu indirime dahil olduğu kanısındayım ki görüyoruz ki yüksek üretici fiyatlarına rağmen üfe hala yüksek, yüzde doksan yedi doksan sekiz civarında, yüze yakın. Buna rağmen yılın başında böyle bir kararın alması Perakende Marketler Birliği'nin bence son derece olumlu, bu gıda sektörü için olumlu yansıyacak diye kanaatindeyim. Buna ek olarak şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Yani e, tabii ki asgari ücrete zam yapılması gerekiyordu ama bunun oranını konuşmak yersiz. Fakat bu bir miktar enflasyon yaratacak talep tarafında ama diğer taraftan talebin yükselmesine rağmen şu an gıda tarafında bir miktar marketlerin indirime yönelmesi en azından bir denge arayışı açısından sektör açısından olumludur kanaatindeyim.
Ee, şimdi izleyicilerimizden de çok güzel mesajlar gelmiş, ona bakıyordum. Arkadaşlarımla koordine oluyorum bir yandan. Hocamız çok güzel bilgiler verdi. Gerçi biz sepette eğer riski dağıtırsak kârı da dağıtmış oluruz. Ee, bir öncekini arkadaşlar, size ben onu yazarken sonra bir yorum daha geldi. Bir öncekini kastetmiştim ben. Ee, kârı da dağıtmış oluruz ama tabii bu da borsanın normali değil mi? Yani sadece hatta Borsa İstanbul'un değil, borsanın, borsa kavramının normali.
E, tabii ki yani e, ka, bu beklentidir. Yani biz bunu seninle sohbetlerimizde, Ankara'daki seminerimizde de dile getirmiştik ki A bir Capital'in Türkiye genelinde yapılan seminerlerde de her şey konu, hep aynı şeye götürülüyor. E, kar ne güzel.
Devam edeceğiz hocam onlara.
E, büyük keyifli en kısa zamanda görüşmek dileğiyle inşallah. Şimdi şöyle ifade edelim.
Memnuniyetle.
Ee, yani kar ne, kime göre? Yani kimine göre yüzde on, yüzde on beş iyi bir kardır. Kimine göre yüzde beş iyi bir kardır. Kimine göre de yüzde otuz beş, yüzde kırk iyi bir kardır. Dolayısıyla buradaki karı dağıtmak gerçekten riski minimize etmek için olumlu. Kimin aklına gelirdi pandemi? Yani kimin aklına gelirdi iki sene önce kovid on dokuz pandemisinin ortaya çıkacağı, değil mi? Bugün Endüstri dört sıfırı konuşuyorduk üç yıl önce ki ben bunu hala Türkiye için bir model olarak hala savunuyorum, artık yeni model Endüstri dört sıfır olmalı. E bu Endüstri dört sıfır süreci pandemi ortaya çıkınca biraz ertelendi, iki buçuk yıl ertelendi. Gelişmiş ülkeler bile yatırımlarını durdurdu. Dolayısıyla böyle bir konjonktürde Hiçbir zaman yüksek kar şu olmalı, benim karım bu düzeyde olmalı demek çok iddialı. Dolayısıyla bu bireylerin kendi iç düşüncelerine, işte yine aynı şekilde finansal okuryazarlık, yani ben o parayı ne kadar unutabiliyorum. Biraz da unuttuğumuz para aynı şekilde önemli burada. Beklentilerle, yani krediye dayalı büyümeyle borsa olmaz. Yani krediyi çekerek veya krediyi yaparak, çünkü eninde sonunda o kredi ödenecek. E, borsadaki beklenti ters olursa bir de kredi borcu ödenirse iki tane borç ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buradaki kar rakam olarak telaffuz etmektense beklentiyi genişleterek, biraz önce belirttiğimiz gibi karı dağıtarak almanın daha bence olumlu olduğu kanaatindeyim.
Ee, şimdi az önce aslında biraz böyle küresel cepheden konuştuk. Yani matematiğini kurarken işin konuştuk ama isterseniz kalan son beş dakikamızda da biraz işin bu kısmına bakalım. Çünkü e, Amerika'dan özellikle bir e, biz işte güvercin olacağız demedik, şahin tutumu siz biraz hafife alıyorsunuz diye bir uyarı geldi F E D tutanaklarında baktığımızda.
Evet.
Öte yandan I M F'in başkan yardımcısından e, biz Fed'in faiz artırımlarını devam etmesini uygun buluyoruz değerlendirmesi geldi.
Ve çok şaşırtıcı piyasa tarafından mesela bu mesaj.
E, hafta başında Evet, evet. Hafta başında baktığımızda Dünya Bankası Başkanı Kristalina Georgieva'dan uyarı e, içeren açıklamalar vardı. Yani aslında çanlar kimin için çalıyor diye sorayım size.
Çok doğru. Yani piyasa bunu ne bekliyordu harika? Borsalar uçacak. <laughs> Küresel borsalar özellikle Nasdaq olsun, S and P olsun, Dow Jones olsun uçuşa geçecek. E diyor ki F E D, ben hala sıkı para politikasına devam edeceğim. E ben hep böyle savunduğum için bunu söylüyorum ki ben bekliyordum. E peki piyasa neden ısrarla gelişmiş ülkelerin Amerikan borsalarının uçacağını neye dayanarak ifade etmek istiyor? Çünkü piyasa kendi duymak istediğini fiyatlıyor. İşte benim burada ayrıştığım nokta bu.
Evet.
Ve bunu F E D çok güzel, çok net bir şekilde ifade etti. Bizde de e, enflasyondaki düşüşü görene kadar, yatırım ortamındaki iştahı görene kadar, işsizlik artana kadar faiz politikasından vazgeçmiyor. Şimdi bugün on altı otuzda açıklanacak işsizlik. E, iki yüz iki gelmesi Kasım'a göre düşük ama hala kuvvetli olduğunun göstergesi olabilir. O zaman
Haftalık işsizlik maaşı başvurularını dün aldık. O da gayet güçlü geldi.
o da gayet güçlü. E peki resesyona girmeyecek bölge var. O kesinlikle Amerika bence. Ama resesyona girecek bölge var bana göre Euro bölgesi. E peki piyasa neyi fiyatladı da Nasdaq uçacak, Dow Jones uçacak dedi. İşte demek ki demek ki olay şu. Bana göre ekonomi borsa ile eşgüdüm içinde gitmek zorunda. Yani siz sonuçta o parayı kazanıyorsanız ki sermaye piyasalarının yayılması hepimizin dileği, tabanı yayılması. Ama borsanın güçlü, güçlü gitmesi için makroekonomik de olumlu fiyatlanması gerekiyor. İşte bunu Amerika fiyatlamadı. Fiyatlamadığı için de ters reaksiyon gösteriyor. I M F'in demeci biraz ters algılanıyor. Bence I M F neden bunu söylemek istiyor ısrarla? Çok ciddi bir resesyon geliyor küresel ekonomi iki bin yirmi üçte, yani şu an. Ve bu özellikle artçı sesler belirtiliyor Euro bölgesi için. Enerji krizi var. Buna ek olarak da güçlü bir hala talep var. O zaman da diyor ki F E D, özellikle I M F özür dilerim, biz diyor enflasyonun bir miktar stabil kalmasını istiyoruz. Ama enflasyon Çin sekiz Ocak itibariyle e, serbest sisteme geçerse talep yine artacak, işte emtia fiyatları yine artacak, yine enflasyon artacak. İşte bunun önüne geçmek için belki Fed'in sıkı kalmasını istiyor. Bu ne derece güçlü kalır? E işte belki bir sonraki sohbetimize konuşuruz. Fed bunu çok rahat yapabilir ama ben hala Euro dolar paritesinde bir sıfır yedi bir sıfır sekizlerin çok iyimser olduğu kanaatindeyim. Çünkü Euro'nun eli o kadar kuvvetli değil. Enerji krizi var.
Evet.
Dolayısıyla parite gerileyebilir. İşte bunları fiyatsa fiyata dikkate almadan
Birin altına tekrar düşebilir mi hocam?
ben açıkçası Ankara'daki sohbetimizi de dile getirdim.
Bir...
Ben birebir olacak, yani bir seviyesine denk gelip sonbahardan itibaren sıfır doksan beşleri konuşacağımız sürecin çok yakın olduğu kanaatindeyim. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı devam ettiği sürece enerji krizinde arz güvenliğini Euro bölgesi e, tamamlamadığı sürece e, sıfır doksan beşler, sıfır doksan altılar Eylül iki bin yirmi üçten itibaren daha fazla konuşulur gibi düşünüyorum.
Peki. E, borsayı konuştuk, Amerika'yı konuştuk. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Geniş bir perspektiften bakmaya çalıştık.
Güzel bir sene olsun, güzel bir yıl olsun öncelikle. Sağlık, huzur, mutluluk olsun. Tabii ki borsalarda da ve küresel ortamda da iyi bir kazanç olsun bundan sonraki süreçte en büyük dileğimiz.
Evet, e, sevgili izleyicilerimiz çok teşekkür ediyoruz yayına katılımlarınız, e, gönderdiğiniz sorular ve yorumlar için. Yayınımızı lütfen paylaşmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda sevgili hocamla böyle cümlelerin arasında da bahsettiğimiz seminerlerimiz devam edecek. Eğer katılmak isterseniz ücretsiz katılım sağlayabiliyorsunuz. E, borsanın çok böyle önde gelen A bir Capital'in araştırma e, müdür yardımcısı sevgili Baki Atılal bizimle oluyor. Sevgili hocam İsmet Demirkol oluyor. Güzel sohbetler gerçekleştiriyoruz. E, sizin de birebir temas kurabildiğiniz. Bunları takip etmek için de A bir Capital'i sosyal medya hesaplarından takip edin. Bilgilendirme alabilirsiniz böylece. Hocam size ayrıca teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için, bilgilendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese.
İyi bir sene olsun, güzel bir hafta sonu olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.